Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti şu an bizleri dinlemekte olan birbirinden kıymetli, değerli kardeşlerimin üzerine olsun inşallah. Evet arkadaşlar, konumuza geçmeden önce ufak bir hatırlatmamız var. Paylaşmış olduğumuz videoları beğenmeyi, hala abone olmayan arkadaşlarımız var ise abone olmalarını tavsiye ediyorum. Evet, yine her zaman olduğu gibi muhteşem ve harika bir dua siz değerli kardeşlerimizi bekliyor ve konu başlığımız ise şöyle: İşlerin rast gitmesi için dua Cübbeli Ahmet Hoca'dan. Evet arkadaşlar, her kimin işleri karma karışık olup işleri rast gitmez ve kalbi halleri de dağınık bir duruma gelmiş ise bu ismi şerifi bir günde doksan dokuz defa okusun inşallah. Duamız ise şöyle: Bismillahirrahmanirrahim. Ya mennanu sül ihsanı kad emme kullel halaike mennahu ya mennanu. Anlamı ise şöyle sevgili dostlar: Ey iyiliği bütün yaratıkları kaplamış olan ihsan ve lütuf sahibi Ya Mennan anlamına gelmekte dostlar. Evet arkadaşlar, bir günde doksan dokuz defa okursanız Allahu Teala işlerinizi yoluna koyar, kalp dağınıklarınızı giderir ve işleriniz rast gider dostlar. Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise de acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.